Arkadaşlar çok yoruldum. Şehrin trafiğinden, kalabalığından, insanların sesinden, gürültüsünden, iş stresinden. Ve bunun için 2 gün adaya kaçmaya karar verdik. Annemleri de getirmeye karar verdim. Annem, teyzem, çocuğum, ben. Böyle kısa bir tatil tadında bir şey yapalım dedik. Vapura bindik Bostancı'da. 110 TL'ymiş. Kartla ödeme yapabiliyormuşsun oraya. İstersen İstanbul kartla 80 TL'ye binebiliyormuşsun. Vapur çok rahat. İsterseniz böyle oturup kahve içebileceğiniz kapalı alanlar var. İsterseniz dışarıda oturabilirsiniz. Aşağıda klimalı alanlar var. Aynı zamanda çocuğunuzun oyun oynaması için yine böyle küçük bir oyun alanı gibi bir yer yapmışlar. Yine böyle içeceklerinizi alabiliyorsunuz, yiyeceklerinizi alabiliyorsunuz. Öyle bir alan var. Böyle kısa bir vapur turu gibi de oldu. Büyükada'ya giderken geçmiş olduğumuz Heybeliada gibi, Kınalıada gibi adaları da gezmiş olduk. Güzel, keyifli bir yolculuk oluyor. Rahat, tavsiye ederim. Yani hiçbir şey yapmayacaksanız bile bence böyle binip böyle vapurla Büyükada'ya kadar gidin. Orada bir dondurma yiyin, geri dönün. Kendinizi şımart hak ediyorsunuz. Arda o kadar sıkılmadı ki vapurda ve o kadar keyif aldı ki bak böyle oyun alanı yapmışlar. Böyle bunlarla oynarken, oyalanırken çoluk çocuk falan böyle vakit geçmiş oldu. Ben de orada kahvemi içmiş oldum ve biz geldik. Bakalım neler bekliyor bizi. Çok heyecanlıyım Arda sen.
Vallahi ben daha önce geldim.
Değil mi aşkım? Çok heyecanlıyız.
Ama yine de heyecanlıyım. Çünkü belki orada çünkü Fırat Sobitay ile konuşma hakkım olabilir.
Evet. Bakalım neler bekliyor bizi. Geldik, adadayız. Böyle annem, teyzem. İnşallah keyifli ve güzel günler geçirirler onlar da. Çok bunalmışlardı. Böyle onlara da tatil tadında bir şey olur. Dua edin bize, mutlu olsunlar. Güzel zaman geçirsinler. Bu arada böyle arkadaşlar, size de göstermiş olayım. Arkadaşlar pansiyona geldik. Annemler çok sevdiler, çok beğendiler. Ben de çok beğendim. Gerçekten çok güzelmiş. Çok da pahalı değil arkadaşlar. Biz burayı cuma, cumartesi ve pazar çıkış olarak belirledik. Buna rağmen işte 7500 lira gibi bir para ödedim. Bence çok güzel, yeterli. Hatta size şöyle dışarıyı göstermek istiyorum. Eminim çok beğeneceksiniz. Bakın size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle caddede direktmen indiğiniz gibi merkezdesiniz. Sahile 2 dakika yürüme mesafesinde. Odaları böyle yan yana yapmışlar. Balkonlu odaları çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi süper ve çok uygun arkadaşlar. İnanın yani ben Pendik Kurtköy'de oturuyorum biliyorsunuz. Orada biz bir otelde kalmak istediğimiz zaman günlüğü 2000 lira. Burada da 3,5 falan yani. Öyle çok pahalı değil. İzlediğim YouTube videolarında hep Büyükada'nın çok pahalı olduğu söyleniyordu ve ben çok ürküyordum bu yüzden. Ama hiç de öyle değil bence. O da böyle. Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi? Arda sen beğendin mi?
Vallahi ben daha önce geldim.
Arkadaşlar odaya geldik. Oturduk böyle. Bakar mısın? Olay. Yemin ederim olay. Vallahi İstanbul'daysanız hiç oraya buraya çok da uzaklara gidin. Çok da paraları harcamayın. Anam para da kolay kazanılmıyor biliyorsun. Abi bak. Ha Cunda'dasın, ha bundasın, buradasın. Değil mi yani? Fark etmez. Çok güzel ama. Ve buradan yürüyerek 2 dakikada sahile iniyorsun. Zaten indiğin an gördüğün gibi merkezdesin. Ve buraya geldiğinizde eğer bana haber verirseniz indirimde uygulatacaklarını söylediler. Bizden yana gidenlerin haberiniz olsun. Söylemek istedim canlarım. Arkadaşlar şimdi otelden çıktım. Böyle annemlerle beraber çarşısını, pazarını falan gezelim dedik ilk gün. Bakın şöyle adım atıyorum, birkaç adım atıyorum ve karşılaştığım manzara bence olay. Böyle bir manzarayla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu ışıklar falan efsane ama tabii siz ışıkları çok fazla görmüyorsunuz. Hemen yani böyle merkezde. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım adada bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, ada sokaklarındayız. Böyle caddeler full insan dolu. Hafta sonu gelmenizi tavsiye ederim. Hafta içi çünkü çok da hareketli olmuyor burası. Hafta sonu daha güzel oluyor. Her yerde müzikler, mutlu insanlar görüyorsunuz. Çünkü işte bir şeyleri gördükçe insanlar gülümsüyorlar ve o gülümseme hissi size de geliyor ve siz de mutlu olmaya başlıyorsunuz anlamsızca bence. Ben çok seviyorum gülen insanları. Çünkü hayatım çok stresli. Bir de normalde yayıncıyım biliyorsunuz. Sürekli hakaret <laughs> falan işittiğim için psikolojim artık çok bozuldu gerçekten. Annemler de çok mutlular. Annem bizi küçükken çok adaya getirirdi. Ben de istedim ki bu sefer de ben büyüdüm, ben annemi adaya getireyim. Bu kez de ben onu gezdireyim. Devran dönsün istedim. Kendisi çok mutlu şu an. Böyle. Şöyle annem böyle adalılara merhaba diyor. Çok sıcakkanlıdır. Aynı benim gibi o da sağ olsun. Çocuğu Arda'ya scooter getirdik gelirken. Ben böyle bir hataya düştüm. Aman kurban olayım, siz böyle bir hataya düşmeyin. Başıma dert düştü çünkü o scooter. Asla durmuyor. Sokaklar böyle arkadaşlar.
Anne, Yokuştan geçiyorsun, durmamı bekliyorsun.
Tıklım tıklım. Tıklım tıklım.
Neyse.
Böyle hareketli her yer. Gelin gelin. Böyle şimdi sokakları geziyoruz annemlerle. Bakalım. Arkadaşlar şöyle taçlar var. Bence çok güzel, efsane. Ay bakar mısın? Olay yıkılıyor yani. Çok iyi. 50 TL'ymiş bunlar. Bu da böyle. Zaten iki dükkanda bir bunlardan var. Çok güzel.
En güzel bence şu.
Bakar mısın? Ay bence bunlar çok tatlı ya. Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Bakalım da buna.
Arda da bunu beğendi. Şimdi yemek yemeye geldik arkadaşlar. Böyle fiyatları göstereyim size. Burada beyran çorbası meşhurmuş. Adada beyran çorbası içilir mi demeyin. Ben de bir YouTuber'ın videosunu izlemiştim. Öyle geldim buraya. Kervan diye bir yer. Çok beğendim. Bak 390 lira mesela. Öyle fiyatlar çok yüksek değil. İşte tavuk pirzola 370 lira. Yani İstanbul için gayet normal. İstanbul'da hatta ben bizim evin orada bunu 600 liraya falan yemiştim somonu. Burada 450 lira. Öyle çok pahalı değil yani İstanbul'a oranla kıyasladığım zaman. Burası meşhurmuş. Büyükada'ya geldiğiniz zaman burada yiyin diyorlar. Bakalım denildiği gibi miymiş? Şimdi yemeklerimiz gelsin, onları değerlendirelim. Ortamda böyle hareketli, güzel. Orayı da göstereyim ama şimdi ayıp olmasın. Yüzlerini çekmeyeyim. Şimdi öncesinde çay söyledim. Bir çay içeyim dedim. Yemekler gelene kadar yorulduk biraz. Öve öve bitiremedim adayı. Buraya yerleşeceğim. Burada yaşayacağım ben. Çorba geldi. Görünüş böyle. Böyle eti falan görüyorsun. Bol bol. Yanına böyle acı sos, sarımsak, roka falan getiriyorlar. Ayrıca bize böyle meze hediye etmişler. Daha önce de geldiğim için ve video çektiğim için sağ olsun. Tadına bakacağım şimdi. Şimdi tadıyorum.
Tadı çok iyi.
Şimdi tadına bakıyoruz. Çok sıcak ama çok güzel. Efsane.
Anne,
Gerçekten övüldüğü kadar varmış. Çok güzel.
sostan niye koymuyorsun? Sarımsak falan hiç koymadın.
Acayip iyi. Hatta şöyle söyleyeyim, İstanbul'da içmiş olduğum beyran çorbalarına bin basar. Abi adada beyran mı içilir deme, gel iç. Bir bak. Tavuk güveç geldi. Ya bence konuşmaya bile gerek yok. Ben anlatmayayım. Siz görün, kendiniz değerlendirin. Bu şekilde geliyor. Daha böyle kaynıyor yani. Tadı da çok güzel. Ben daha önce yemiştim zaten. Size de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Büyükada Kervan. İkram mı? İkram. Severler beni adada genelde. Görüyorsunuz çayım, kahvem, tatlım, her şeyim. Hepsi ikram valla. Mezelerim ikram.
Şu abi.
Böyle Büyükada'da 3 top dondurma 100 lira. Eğer şöyle süslerden alırsanız 20 TL fazla ödüyorsunuz.
Abi şu çilekliden.
Ama böyle çok güzel oluyor. Şimdi yapılmış halini de göstereceğim size. Direkt böyle iskelenin karşısında zaten burası. Maraş dondurmacısı olarak. Biz Arda'yı alıyoruz.
Sen hangisini önerirsin abi? Tamam abi, sen
Efsane güzel yapıyorlar. Daha önce görmüştüm zaten.
Şimdi bekliyoruz bakalım. Ve bizim oradaki dondurmacılara oranla daha ucuz arkadaşlar. Bizim orada mesela dondurma bir topu 50 lira falan. Ki böyle süslü falan da değil yani. Dondurmaların tadı da çok güzel. Ben geçen sefer yemiştim, oradan biliyorum gerçekten. Evet, hazırsak görüyorsun. Sanat. Başka bir şey demiyorum. Bu sanat. Çocuklarınızı mutlu etmeniz için efsane değil mi? Bence. Arkadaşlar, adada akşam olmaya başladı. Şimdi böyle ışıklar falan yanıyor. Ortam süper. Görüyorsunuz. Şimdi mekana geldik bir tane. Oturacağız böyle bir kadeh bir şeyler falan filan. Ondan sonra burayı ben çok beğenmiştim. Daha önce de gelmiştim gün batımını izlemek için. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Gösteriyorum. Bakar mısın nasıl güzel. Böyle renkli sandalyeler falan var. Böyle buradan gün batımını Alkolümüz de geldi böyle. Şimdi bizde durum böyle, böyle gün batımı denize karşı.
Eğlenin. Hayat çok sıkıntılı. Gülün, eğlenin. Bugün güldüğünüz, yediğiniz, içtiğiniz, biriktirdiğiniz anı yanınıza kar. Çünkü yarın bir gizem ve yarına uyanacak mıyız onu bilmiyorum.